Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir geri dönüşüm yapacağız sizlerle. Eski dantelleri değerlendireceğiz. Bunun için yoğurt kovası kapağını kullanacağız. İsterseniz bu şekilde daire şeklinde plastik de kullanabilirsiniz. Bunun için inci şeritim var, payetim var ve bu düğmeleri kullanacağız. Ben önceden yoğurt kovasının kapağının şu kısmından çıkarttım. Bu şekilde. Makasla kesip çıkartıyorsunuz bu şekilde. Ondan sonra da daha güzel görünmesi için beyaz bir bantla yapıştıracağız tamamen. Böyle yapıştıracağız. Tamamen bu kısmını böyle yapıştıracağız. Bunu yapıştırıcıyla, beyaz yapıştırıcıyla kapladım arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Hem daha rahat çalışabilmek için hem de daha güzel durması için. Şimdi bu danteli silikon tabancası yardımıyla yapıştıracağız. Şu düz kısmını ve şu kısmını yapıştırıcı sürerek yapıştıracağız. Dantelimi önce yıkadım, ütüledim. Şöyle. Tamamen yapıştıracağız. Dantelimizi yapıştırdık bu şekilde. Tamamen şu kısımlarında, şu kısımlarında yapıştırdım. Bu şekilde oldu. Şimdi süsleme aşamasına geçiyoruz. Payetim vardı. Ben payetle süslemeyi düşünüyorum. Payetle, inciyle, bir de düğmeyle. Şuradan başlayacağız. Siz dantelinizin modeline göre süslemesini yapabilirsiniz. Şöyle ben şu kısımdan itibaren payet süslemesini <clears throat> bitirdim arkadaşlar. Payetleri şu motifin kenarından geçtim. Yapıştırdım. Bu şekilde oldu. Çiçek şeklinde. Çok güzel oldu. Şimdi içini yapacağız. Şu incilerden içini yapmak istiyorum. Şu çilek şeklinde. Ben şöyle yaptım.
Dörtlü bir tane kestim. Şöyle alt kısmına bir tane dörtlü. İçini de bu şekilde yapmak istiyorum. Bunları bu şekilde dolduracağım arkadaşlar. İçine aslında kırmızı pullar da olabilirdi. Kırmızı inci de olabilir aslında. Çok güzel dururdu. İstediğiniz şekilde içini yapabilirsiniz. Şimdi ben bunun bu iç kısımlarını inciyle dolduracağım. Ondan sonra şu kenarlarına düğmeyi geçeceğim. Yapıştıracağım şöyle. Bu şekilde İnciyi yapıştırdıktan sonra düğmeleri yapıştıracağım. Tamamen bu şekilde bu kenarına da düğmeleri yapıştıracağım. Şimdi videoyu uzatmamak için burada bırakıyorum. Bitirdikten sonra tekrar diğer süslemelerine geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, içinin süslemesini, incilerini bitirdim. Bu şekilde çilek şeklinde yaptım. Şimdi dışının süslemesini de düğmelerini de yapıştırdım. Bu şekilde. Şimdi ipi anlatmak istiyorum. Şöyle bir makrame ipi kullanıyoruz. Kalın makrame ipi. 95 santim uzunluğunda kesiyoruz bu ipi. Şu şekilde. Şöyle. Ucuna çatal iğne takıyoruz. Çatal iğneyi şöyle buradan dantellerin arasından geçirip öbür taraftan da çıkartıyoruz. İkisinin arasını dengeliyoruz. Bu şekilde olmasını sağlıyoruz. Şöyle. Bir tane daha yapayım. Buralarını yapıştırdıktan sonra buradaki düğmeleri, bak şuradaki bu düğmelerden aynı şekilde bu iplerin üzerine de yapıştıracağım. Şöyle. 2-3 santim arayla bu şekilde düğmeleri yapıştıracağız. Bu şekilde yapıştıracağım düğmeleri ipin üstüne. Önce ipleri yapıştırıp sonra düğmeleri yapıştıracağım. Ondan sonra bu payeti kesip bundan pulları çıkartıyorum.
Çünkü bunu kullanmak istiyorum. Şöyle. Şu düğmelerin üst kısmına bunu yapıştıracağım. Şöyle. Bu şekilde bunların üst kısmına yapıştıracağım. Çünkü aynı renk olduğu için düğmelerin belirgin olması için. Buradaki düğmeleri de bu ipleri tamamen bu düğmeleri yapıştıracağım iplerin üstüne. Ve onların üstüne de aynı şekilde düğmelerin üstüne pulları yapıştıracağım arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle olacak. Şöyle bir görüntüsü olacak bütün hepsinin üzerine. Ondan sonra bitiyor arkadaşlar. Bittikten sonra tekrar göstereceğim, paylaşacağım arkadaşlar. Bir tane göstermek istiyorum ipi yapıştırırken. İpin üstüne yapıştırıcıyı sürüyoruz. Düğmeyi üstüne yapıştırıyoruz. Bu şekilde. Ondan sonra da düğmenin üstüne yapıştırıcıyı sürüp pulu üstüne koyuyoruz. Bu şekilde olacak. Şöyle. Şu aralıkla hemen düğmeyi yapıştırıp üstüne de pulu yapıştıracağız. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, böyle olacak. Bu şekilde hepsini yapıştırıp sonra paylaşacağım arkadaşlar tekrar. Tekrar merhaba arkadaşlar. Şu anda bitti bunlar. Şöyle göstereyim. Bu payeti buradan yapıştırmıştık çiçeğin deseninden. İçine de çilek şekli vermiştik. Ondan sonra kenarını düğme ile süsleyip yapıştırıp düğmeyi üzerine de pul yapıştırmıştık. Bu payetten yine elde ettiğim pullardan. Makreme ipinin üzerine düğmeyi yapıştırıp üzerine de pul yapıştırmıştım. Bu şekilde oldu. Çok harika oldu arkadaşlar. İnşallah siz de beğenirsiniz. Bir tane de bu şekilde yaptım.
Aynı modelin kenarını inciyle geçtim. Dantelin desenini. İçine de silikon yapıştırıcısını sürüp pulları döktüm. Pulları yapıştırdım. Bunu da aynı şekilde düğme ile kenarına düğmeyi yapıştırıp üzerine pulu yapıştırdım. Burasına da aynı makrame ipinin üzerine düğmeyi yapıştırıp düğmenin üzerine de pulu yapıştırdım. Çok değişik bir görüntüsü oldu. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Bunu zaten ilk başta söylemiştim. Yoğurt kovasının kapağının kenarından yaptım bunu. Bir geri dönüşüm oldu yoğurt kovasının kapağında. Bunların ikisi bu şekilde. Balkonlarda pano olarak, duvar süsü olarak düşündüm. Böyle değerlendirebiliriz. Ondan sonra bir tane de sade yaptım. Bu şekilde sade isteyenler için. Danteli ahşap kasnağa geçirip makrame ipini saç örgüsü yaptım. Ondan sonra şöyle de bir yaprak yaptım. Bu da bu şekilde oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu da çok güzel oldu. Bu da sade oldu. Tam şu yapraklar oluyor. 20 tane yaptığımız zaman kenarını kesiyoruz. Ondan sonra çakmakla da yakıyoruz ki bu kenarları çıkmasın diye. Bu şekilde oluyor. Bunu 4-5 tane de yapabiliriz. Daha çok yapabiliriz. Aslında 6-7 tane de olabilir bu. Bu şekilde. Sade isteyenler için bu da güzel oldu. Şöyle göstereyim. Böyle. Bunlar da bu şekilde. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.